Merhaba, kanalımın değerli takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel'in yüzüğünü çıkardığı ortaya çıktı, Barış'a aşık oldum. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlere geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Son dönemde medya dünyasının en çok konuşulan olaylarından biri de güzel oyuncu Yağmur Yüksel'in yüzüğünü çıkardığında yaptığı aşk itirafıydı. İlişkisiyle ilgili uzun süredir kamuoyuna açıklama yapmaktan kaçınan Yağmur, sürpriz bir şekilde sessizliğini bozdu. Ünlü oyuncunun yakın çevresine yaptığı duygusal açıklamalar adeta bomba gibi düştü. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da düzenlenen bir etkinlikte yüzüğünün çıkmaması dikkatlerden kaçmadı. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran bu detay, bir dizi iddiayı da beraberinde getirdi. Yağmur Yüksel'in uzun süredir birlikte olduğu ancak ilişkilerinde iniş çıkışlar yaşadığı Barış Baktaş hakkındaki samimi açıklaması, hayranlarını hem şaşırttı hem de duygulandırdı. Yakın çevresine yaptığı bu özel açıklamada, Yağmur Yüksel'in şunları söylediği bildirildi. Barış'a aşığım. Barış Baktaş. Aramızda ne olursa olsun, duygularımı inkar edemem. Bu yüzüğü takmak veya çıkarmak durumu değiştirmiyor. Onu hala seviyorum. Bu duygusal itiraf, çiftin hayranlarını ikiye böldü. Bazıları yeniden bir araya gelmeyi umut ederken, bazıları yaşananlardan sonra geri dönüşün olmadığını savunuyor. Bir zamanlar rol aldıkları Kan Çiçekleri dizisindeki kimyalarıyla popülerlik kazanan Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, gerçek hayata da yansıyan ekran aşkıyla büyük ilgi topladı. Ancak yoğun iş programları, özel hayatlarındaki baskılar ve sürekli spot ışıklarının altında olmaları ilişkilerini zaman zaman zora soktu. Buna rağmen özellikle Yağmur Yüksel'in son açıklamaları, ilişkilerinin tamamen bitmediği gerçeğine ışık tuttu. Yağmur'un yüzüğünü neden çıkardığı konusunda çok fazla spekülasyon yapıldı. Kimileri bunun bir ayrılık göstergesi olduğunu öne sürerken, kimileri de bu hareketin bir tür mesaj içerdiğini savundu. Ancak Yağmur'un yürekten gelen sözleri tüm söylentilerin ötesine geçerek kalbindeki gerçeği ortaya çıkardı. Barış Baktaş henüz bir yorum yapmadı. Sessizliğini koruyan oyuncu, bu yürekten itirafın ardından ne yapacağını merakla bekliyor. Yağmur ve Barış hashtag'i sosyal medyada bir kez daha trend oldu.
Hayranlar çiftin geçmiş yaşamlarından mutlu fotoğraflarını paylaşarak duygularını dile getirdi. Son aylarda yurt dışında ve çeşitli projelerde sıkça görülen Yağmur Yüksel, Barış Baktaş ile bağını koparamadığını belirterek aşkın zaman ve mesafeyle ölçülmediğini kanıtladı. Ünlü çiftin yeniden bir araya gelip gelmeyeceği henüz bilinmezken, bu romantik ayrılığın uzun süre magazin gündeminde yer alması bekleniyor. Son dönemlerin en çok konuşulan isimlerinden Yağmur Yüksel, güzelliği ve oyunculuğuyla adından sıkça söz ettirirken, özel hayatı merak konusu olmaya devam ediyor. Barış Baktaş'la ilişkisi ve ardından ayrılıkları magazin gündeminin sürekli gün.